Nasılsın? Daha iyi misin?
Nereye gidiyoruz? Urfa tabelası gördüm yolda. Ne yapacağız orada? Bilmiyorsun değil mi? Ne yapacağını bilmiyorsun. Sırf o enkazın önünde öyle kaldın diye. Sırf düğüne engel olacağım diye. Sırf sen bitti demeden bitmeyecek diye değil mi?
Ah Reyyan'a. Hiçbir şey sandığın gibi değil.
Kes lan! Kes! Benim asabımı bozma. Gördüm lan seni. O gün bizim evin önündeydin. Sonra gece sokakta çıktın karşıma. Niye takip ediyorsun Reyyan'ı?
Bilmiyorum kim olduğunu. Bir daha takip etmem.
Bak lan. Benim sabrımı taşırma. Senin kafanı patlatırım. Tamam mı? Konuş.
Dedesi istedi.
Ne? Nasıl ama?
Evet. Kına gecesi gelip kaçıracaktım.
Kaçırınca ne yapacaktın lan?
Öldürüp bir yerden aşağı atacaktım. Herkes kendini öldürdüğünü düşünecekti.
Nereye sandığım gibi? İntikamın mı değil, gönüllü evliliğin mi değil, ne değil Miran söylesene.
Hiçbir şey.
Beni dünyanın öbür ucuna da götürsen faydasız. Yanında değilim ki ben senin. Nereye götürürsen götür gelmeyecek seninle içim. Anca bedenimi götürürsün oradan oraya sürüklersin zorla. Aklımda, ruhumda, kalbimde beni aldığın o yerde. O enkazın içinde öylece duruyor. Anla bunu artık.
Yeter Reyyan. Hadi bin şu arabaya.
Buradan dönüş yok Miran. Bu işin sonu çok kötü olacak.